Azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey yerlerin göklerin yegane sahibi ve Halik-i Cenab-ı Erhamer Rahimin. Rahmet ayında arştan ayet ayet Kur'an-ı Azimüşşan'ı indiren ve alemlere rahmet olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi gönderen Ulu Allah'ım, şu anda biz aciz kulların rahmet ayı boyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Cebrail aleyhisselamın sünneti olan mukabele adetini devam eyledik. Ya Rabbi, senin kelamullahını okuduk ve dinledik ve hatmeyledik. Ya Rabbi, bizlere Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumayı, onu dinlemeyi nasip eylediğin gibi onun hükümleriyle amel edebilen, hayatını ona göre düzenleyen kullarından olmayı nasip eyle. Yapmış olduğumuz hatm-ı şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan sevapları evvela Peygamberimizin, bütün peygamberlerin, sahabenin, tabi'in, etba'ut tabi'in, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazaratının mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile bizlere kadar ulaştıran Kur'an alimlerinin din için, vatan için, bayrak için, sancak için, namus için canlarını çekinmeden feda eden ve alkanlar içinde yatan bütün şehid-i şühedanın ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle. Senin şu mabedi şerifinde Ramazan ayı boyunca şu mukabeleyi takip eden ve okuyan kardeşlerimizin de ebedi aleme göç edenlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. İçinde bulunmuş olduğumuz şu mabedi şerifin yapılmasına vesile olan, yapılmasında ve yaşamasında yardım eden, şu mabedi şerifte cemaat olup da ahirete göç eden kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Allah'ım, sen bizim kalbimizin kasvetine bakma, yüzümüzün karasına bakma. Bizleri layık olduğumuz şekilde değil, bizlere affınla muamele eyle ya Rabbim. Ya Rabbi, bizim senden başka el açacağımız, senden başka boyun bükeceğimiz yok. İçinde bulunmuş olduğumuz rahmet ayının yüzü suyu hürmetine, İdrak ettiğimiz Kadir Gecesi'nin yüzü suyu hürmetine, Kadir Gecesi'nde inen Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü suyu hürmetine bizlere affı mağfiret eyle ya Rabbim. Ya Rabbi, bizler rahmet ayı boyunca senin emrin olan oruç ibadetini yerine getirdik. Yine rahmet ayı boyunca senin kelamullahını okuduk. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, okumuş olduğumuz mukabelelerimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı ve vermiş olduğumuz zekat ve sadakalarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. İman eden, salih amel işleyen kulların için vaat ettiğin, altlarından ırmaklar akan o cennet mükafatına ulaşabilmeyi bizlere nasip eyle. Tutmuş olduğumuz oruçlarımız sayesinde yarın kıyamet gününde ancak oruç tutan kulların girebileceği o Reyyan kapısından cennet-i alaya girebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım bizleri semavi ve arazi afatlardan, her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu senin emirlerine uyan bir kul, Habibin sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere yaşayan bir ümmet olarak yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım sen bizleri, evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu iman üzere bu dünyaya getirdin. İman üzere bu dünyada senin emirlerine uygun bir yaşayışta yaşayan kullarından eyle ya Rabbim. Allah'ım bizim üzerimize gelecek olan şerleri, fitne, fesat, tüm kötülükleri sen bizlerden def eyle. Bizleri hayırlara ref eyle. Ahir ve akibetlerimizi hayır eyle. Vatanımızı ve devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar, ordumuzu muzaffer eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.